Sen de mi kaybolsan? Amir gelecek.
Yok abi yok. Hiçbir yerde yok bu Teocan.
Ya bırakın özgürce gezsin Teocan.
Ya içerideyse? Haklısın Mertcan. İçerideyse bile annemler onu görmeden bulmamız lazım. Ne yaptın Berkecan ya? Ne yaptın? Ara, ara, ara.
Kızım, şunları da koyayım mı kolye?
Yok anneciğim, ben onlara ayrı koli yapacağım.
Ha. Sen ne diyorsun bu işe Mehmet Ali?
Vallahi anne ben ne diyeceğim, ben gitmeyelim diyorum da işte. Aslıcığım, canım karım bak şu pandemi döneminde kitaplarla beraber şu taşınma işini de rafa kaldıralım. Ne dersin?
Olmaz Mehmet Ali. Her şey ayarlandı. Bu yoldan artık dönüş yok değil mi anneciğim?
Tabii, tabii canım kızım. Çok yol kat ettin. Emek verdin, heba olmasın. Üzülürüm sonra.
Anneciğim sen iyi misin ya?
Gayet iyiyim.
Mertcan, Berkecan. Siz şuralara bakın, ben de buraya bakacağım. Hadi, hadi.
Oğulcan?
Efendim babacığım?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ne yapıyoruz biz? Kültür fizik hareketleri yapıyoruz babacığım.
Yanlış yapıyorsunuz. Ben size böyle mi öğrettim oğlum?
Haklısın amcacığım, çok özür dileriz. Ya biz hani böyle ders çalışmaya başlamadan önce bedenimizi gevşeterek zihnimizi açalım dedik ama.
Doğru. Zihin açmak için spor önemlidir. Her zaman söylerim. Doğru çocuklar.
Taşınma lafını duyduğundan beri bu çocuğun şirazesi iyice kaydı. Bak salonun ortasında deve cüce oynuyor ya.
Bedenini rahatlatıyor Mehmet Ali'cim, büyütme bu durumu.
Hayatım sen Oğulcan'ın ne zaman bedenini rahatlattığını gördün. Biz bu çocuğun böyle karpuz gibi yatmasına alışkınız.
Evet görmedim. Doğru söylüyorsun. İyi misin oğlum?
İyiyim anneciğim, neden iyi olmayayım ki?
Ay iyi olduğunu da bilemiyor. En tehlikelisi bu.
Gördüm, gördüm.
Neyi gördün çocuğum?
Ne gördüm ben?
Şey gördü işte babaanne.
Neyi gördünüz oğlum?
Şey gördü işte baba.
Neyi gördü oğlum?
Kolileri gördü işte anne. Ya ben dedim, gerek yok dedim yardım etmeye. Ama Mertcan tutturdu. İlla da yardım edeceğim dedi. Kolileri görünce de işte aşırı tepki verdi.
Oğlum siz hadi odanıza geçin, biz hallederiz. Hadi.
Olmaz. Gidemeyiz.
Neden evladım?
Ya sürekli soru sormayın babaanne işte gidemeyiz.
Bak bağırma babaannene ya.
Özür dilerim amcacığım.
Ay bir de çocuk etkilendi diyorsun Mehmet Ali. Yani şuna bak, elinden gelse eşyaları kendi kendine kamyona taşıyacak.
Siz bir işler çeviriyorsunuz ama dur bakalım hayırlısı.
Bence hiç öyle deme yenge. Çocuğun psikolojisi iyi değil. Biraz önce de babaannesini yüksek sesle konuştu bak.
Abim bile anladı.
Ara ara ara.
Ciddiyim ben ha.
Mertcan, Berkecan. Gözünüzü dört açın. Bizimkiler görmeden önce Teocan'ı odaya götürmemiz lazım.
Merak etme kardeşim, bize güvenenleri hiçbir zaman yarı yolda bırakmadık işte.
Anne ne oldu?
Ne oldu anne, niye bağırdın?
Ayağımın altından bir şey geçti.
Anne ne geçecek ayağından?
Kızım bilmiyorum. Ay, ay tüylü bir şey sanki.
Aa, bu taşınma meselesi herkesin moralini alt üst etti. Annem halüsinasyonlar görüyor Aslı. Durumun vehametinin farkında değil misin?
Mehmet Ali, her konuyu şu taşınmaya bağlama lütfen.
Gördüm.
Aa, orada işte.
Oğlum niye atlıyorsunuz?
Oğlum yanlış atlıyorsunuz. Ben size böyle mi öğrettim? Beden eğitimi hocası kim diye sorarlar adama. Rezil ettiniz beni ya.
Çocuklar patlamış mısır misali patlıyor. Sen hala burada koli yapmanın peşindesin Aslı.
Gidiyor işte orada. Orada gidiyor bak. Perdenin o tarafa doğru.
Bak hop. Anneciğim onlar hayal ürünü, orada bir şey yok, hayal.
Vallahi bak yenge, annemin de psikolojisi alt üst oldu kadının. Anneciğim lütfen kendinize gelin artık. Lütfen.
Ya bırakın özgürlüğünün tadını çıkarsın Teocan.
Teocan kim?
Mertcan sana doğru geliyor, yakala.
Kaçtı kanki.
Ah, yok.
Yakala yakala.
Hayır.
Herkes çok kötü oldu. Ne oluyor?
Aa, evladım gene geçti ayağımın altından.
Arife teyzeciğim lütfen bağırmayın. Teocan korkuyor ama.
Oğlum nedir bu? Kim bu Teocan?
Gördüm Berkecan, yakala.
Tamam kanki.
Oğlum ne oluyor? Yeter artık. Zıp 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 zıp. Ne zıp zıp yeter artık ya.
Yeter be. Kalkın bakayım ya. Yanlış atlıyorsunuz zaten. Sakatlayacaksınız oğlum kendinizi.
Teşekkür ederim abiciğim. Oğulcan ne oluyor oğlum burada?
Arkadaşlar Teocan bende.
Teocan mı?
Teocan.
Sıçan!
Sıçan! Hayır baba, sıçan değil o, Teocan.
Sıçan oğlum, sıçan işte.
Ya Teocan.
Neyse ne, neyse ne.
Getir ya bir şey.
Oğlum getir. Ya getirme. Korkuyoruz biz be.
Ya çok tatlı bir şey yok bunun.
Ne? Tut şunu.
Ha, o...
Gidelim mi artık amirim?
Olur mu canım? Bekleyelim biraz daha.
Gelen giden yok amirim. En iyisi biz gidelim sıcak yuvamıza.
Hulusi, ben bu üniformayı boşuna mı giydim ya? Ayıp olur arkadaşlara. Gelirler biraz daha, bekle.
Aslı bak, çocuk taşınmayalım diye neler yapıyor.
Oğlum ne işi var bu hamsterın bizim evde?
Ya anne bu Bircan'ın hamsterı. Ya Bircanlar şehir dışına çıkıyorlardı. Teocan da evde tek başına kalacaktı. Babam da yardım et dedi, ben de aldım.
Hı. Bircan kim?
Hah. Ya Aslı, işte bu taşınma işine öyle bir gömüldün ki biricik evladımızın sorunlarından bir habersin bu yüzden. Bircan, oğlumuzun, biricik oğulcanımızın ilk aşkı. Kullanma o kelimeyi. Bak benim de psikolojim bozuldu.
Ya Mehmet Ali yani sen vere vere tavsiye olarak bu çocuğa bu tavsiyeyi mi verdin ya? Olcan, böyle durumlarda başvuracağım merci benim oğlum amcan.
Evet amca. Ama babam dedi, git yardım et dedi.
Oğlum ben derslerine falan yardım et dedim. Git eve sıçan getir demedim herhalde. Allah aşkına alın götürün şunu ya.
Ya babacığım bir gece kalacak zaten, sonra geri vereceğim ne olur.
Kızım, dikkat et bu fareye. Gece uyurken adamın kulağını yer bunlar.
Yer değil mi anne?
Ya babaanneciğim bu öyle bir hayvan değil. Bu havuç yiyor, salatalık yiyor, vejetaryen bu.
Hadi sen öyle san. Kızım, bizim köyde bu sıçanlardan ah böyle kafam kadarları var. Ay bir akrabamızın burnunu yediler adamın üflüye üflüye bir gecede.
Hidayet amca değil mi anne? Adamın o yüzden burnu yoktu.
Evet, aynen öyle Mehmet Ali. Adamın bir gecede üfledi yedi burnunu.
Anneciğim bu hamster zararsız.
Vallahi sinirden elim ayağım titriyor ya. Bu hamster bu akşam gidiyor oğlum.
Mehmet Ali sen korkuyor musun?
Ya ben de korkmaktan değil aşkım. Benim biliyorsun şeyim var, alerjim var.
Yo bilmiyorum.
Bak, kaşıntı tuttu işte bak beni. Şimdi kaşıntı tuttu beni. Alın götürün bu sıçan evden. Gitsin canım.
Sıçan değil baba, Teocan. Neyse. Berkecan? Teocan nerede?
Gitmek istedi. Yine öyle baktı. Ben de bıraktım.
Berkecan, Berkecan, Berkecan! Nerede bu, nerede?
Vur sıçanı çabuk. Vur şunu. <laughs> Bulaşır benim sinirlerim bozuluyor.
Tamam tamam.